Pardon. Elbisenizi aldığımda size nasıl ulaştıracağım? Telefon numaranızı alabilir miyim?
Adım Eda. Numaram 0500.
Sol, sağ, zıpla. Evet, biraz dinlenelim arkadaşlar.
Dergiye koyacağımız fotoğraflar geldi. Çok güzel çıkmışlar, gördün mü?
Tamam abi, akşam evde bakarız. Ya bu Eda da nerede kaldı? Prova başlamak üzere.
Her zamanki Eda işte. Bulmuştur takılacak bir şeyler. Gelir şimdi. Nasıl olmuş? Beğendin mi?
Hı? Neyi?
Saçım. Boyattım.
Ha. Hah, işte geliyor bizimki.
Merhaba.
Hoş geldin.
Ya nerede kaldın? Gelmeyeceksin sandık.
Başıma gelenleri duysan inanamazsın.
Dur bir tahmin edeyim. Sokakta bir Van kedisi buldun. Gidip bana bırakıp geldin.
Evet arkadaşlar, provaya başlayabiliriz.
Ben eşofmanlarımı çekip geliyorum.
Biraz daha yumuşatarak alttan alıyoruz.
Melda Hanım kendisine sunulan bütün teklifleri değerlendirecek ve yönetim kurulu toplantısında ayrıntılarıyla bilgimize sunacak.
Madem her şey kontrol altında, o zaman bu ihtiyar da eve gidip torunuyla oynayabilir, öyle değil mi?
Estağfurullah Feyyaz Bey. İhtiyar diyerek kendinize haksızlık etmeyin.
Sağ ol kızım. Sen de olmasan iltifat duyacağımız pek yok. <laughs> Bugün de bana fazla mesai yaptırdınız, helal olsun size. Neyse. Hadi çocuklar. Sizlere iyi çalışmalar. Akşama görüşürüz.
Melda, bu gece Sinem'in doğum günü. Kutlama yapacağız. Gelirsen çok sevinirim.
İnan çok isterdim Harun ama şu işleri bir toparlasam iyi olacak.
Nasıl istersen Melda.
Evet, bugünlük bu kadar. Çalışma bitmiştir.
Çalışma mı bitti, biz mi bittik anlayamadım.
Evet arkadaşlar, terledik ama değdi değil mi?
Tolga. Tolga.
Ne?
Söylemeyi unuttum, senin iş tamam.
Hangi iş?
Oho, sen iyi misin oğlum? Eda'ya sürpriz doğum günü partisi yapacak.
Şşş oğlum duyacak şimdi, konuştum onu söyle. Ne oldu?
Konuştum. Eğer 500 kapora verirsen o gece üst katı bize ayıracaklar.
Ne? 500 mü?
Onu da benim hatırıma yaptılar oğlum. Hafta sonları kafenin en yoğun zamanı.
Tamam. Ayarlayacağız.
Kaporayı bir an önce ver ki işi sağlama alalım.
Tamam. Ne?
Sen var ya sen, ne yere bakan yürek yakanmışsın.
Ne oldu ki?
Bana bile söylemiyorsun ha.
Niye oğlum?
Eda'yı doğum günü partisinde mi teklifi yapacaktın müstakbel yengemize?
Saçmalama Metin, saçmalama. Yok öyle bir şey.
Tabii tabii, ben ne yedim?
Allah Allah. Ya Metin, yok öyle bir şey oğlum. Öyle ulu orta konuşup da kızdırma adamın kafasını.
Tamam tamam. Benden de saklıyorsun ya. Helal olsun.
<laughs> Allah Allah.
Bir görsen üstüm başım berbat. Ciyak ciyak bağırıyorum.
Adam ne yapıyor bu arada?
Ne yapsın? Özür dileyip duruyor.
İyi bari, en azından bir magandaya çatmamışsın.
Yok canım, maganda falan değil. Aslına bakarsan son derece kibar ve efendi biriydi.
Ha? Bir de yakışıklı de tam olsun bari.
Kızlar, ne konuşuyorsunuz böyle bakayım fısır fısır? Çay ne oldu çay, ha?
Türkan teyze şimdi demledim.
Peki.
Söylesene, yakışıklı mıydı?
Fena da sayılmazdı.
Yani utanmasan iyi ki o çukura girmiş falan diyeceksin ha.
Ay yok daha neler, abarttın sen de. Ya sadece mahcup tavrı hoşuma gitti o kadar.
Hı hı.
Ne hoşuna gitti?
Sen bizi mi dinliyorsun casus?
Ne dinleyeceğim ya? İçim yandı. Su içip gideceğim. Ama ısrar ediyorsanız dinleyebilirim yani.
İç suyunu çık dışarı.
İyi akşamlar. Lütfen rahatsız olmayın.
Hoppa! Ne haber doğum günü kızı? Bu akşam buradaki herkes senin için geldi. Ne bu güzellik böyle? Bak bu akşam çok koşup terlemeyin ama.
Evet.
Hadi bakalım güzel güzel oynayın. Hadi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba.
Harun, gel oğlum.
İyi akşamlar baba.
Melda nerede?
Bir işi çıktı baba, gelemedi.
Keşke gelseydi. Hazır bütün akraba, eş, dost buradayken onlarla da tanışırdı.
Daha ortada fol yok, yumurta yok baba. Çıktığı her kızı akrabalarla tanıştırsaydık rezil olmuştuk çoktan.
Bence de. Acele etmeye ne gerek var? Siz daha iyi bilirsiniz babacığım ama bu işler yavaş yavaş olmaz mı?
Ya, dünya bir yana, Melda kızım bir yana. O tam bize göre bir gelin olacak.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Aa, anne?
Niye anneni yalnız bırakıyorsun Işıl?
Yardımcısı yanındaydı baba.
Anne, hava biraz serin anneciğim. İstersen odana dönelim mi? Hı? Ne dersin?
Nikah memurumuz geldi mi Feyyazcığım? Beyefendi kim? Akraban mı? Hoş geldiniz.
Hadi gel anneciğim, sonra konuşuruz.
Ne kaba bir adam. Cevap bile vermedi.
Hadi anne.
Günaydın.
Günaydın ablacığım.
Temiz havlun var mı?
Aha, çekmecede.
Anneme gösterdin mi yeni elbiseni?
Gösteremedim.
Niye? Yakası açık diye mi?
Ya abla şey oldu aslında.
Ne oldu?
Vallahi benim hiçbir suçum yok. Tam durağa doğru yürüyorum. Bir çukurda çamurlu su birikmiş böyle. Bir araba gelip böyle hepsini üstüme boca etmesin mi? Elbisem mahvoldu.
E ne yaptın sonra elbiseyi?
Kuru temizlemecide. Onu anlatmaya çalışıyorum zaten. Arabayı kullanan kişi çok mahcup oldu. Israrla temizletmek istedi.
İyi bari, en azından düşünceli biriymiş.
Hem düşünceli hem de...
Hem de ne?
Hoş bir yani.
Neyse, geçmiş olsun. Benim hazırlanmam lazım. Müsaadenizle benim gitmem lazım. Size afiyet olsun.
Evladım daha bir şey yemedin ki.
Geç kaldım zaten anne. Önce Güle'ye, oradan da şirkete uğramam lazım. Hadi görüşürüz.
Peki canım, hadi güle güle.
Ablam bir sene böyle çalışsın. Altına son model bir 4x4 çeker valla.
Hı. Ablan da onun için çabalayıp duruyordu zaten. Bana bak. Seneye sen bir üniversiteye giremezsen ben bir çarparım, o zaman görürsün 4 mü çarpıyor 5 mi?
Ya derste bunun ne alakası var baba şimdi?
Derslerinden çok araba dergilerinde çalışıyorsun hayta. Matematikten cebirden çakmıyorsun ama arabalardaki bütün beygirleri biliyorsun. Ha, bu arada da baş beygir sen oluyorsun ha, haberin yok.
Baba beygir falan şimdi.
Hadi oradan.
Şş, Kerem, kızdırma babamı sabah sabah.
Ne ya?
Uuu, aslan babam benim. Dur ben sana bir çay koyayım.
Yemeğini ye.
Efendim?
Eda Hanım.
Evet buyurun.
Elbiseniz için aramıştım.
Ha evet tamam. Hakkı Bey'di değil mi?
Evet. Elbiseniz hazır. Yaptığımı affettirmez biliyorum. Ama size bir kahve ısmarlamak istiyorum. Tabii vaktiniz varsa. Ne yalan söyleyeyim, buraya biraz çekinerek geldim. Önceki karşılaşmamızda çok kızdırmıştım sizi.
<laughs> Yok canım, öfkem geçti. O anlık bir şeydi. Hem böyle olmasını siz de istemezdiniz. Sonuçta bilerek yapılmış bir şey değildi. Değil mi?
Ah, bir dakika, bir dakika. Yoksa siz dur ben şu kızın gününü bir güzel mahvedeyim deyip o çukura bilerek mi girdiniz?
<laughs> Tüh, hain planım ortaya çıktı. Arkadaşlara söylemiştim birazdan bu kafenin önüne bir çukur kazacaklar diye. Ama artık sizi kandıramam. Plan suya düştü. Neyse. Öğrenciyim demiştiniz. Ne okuyorsunuz?
Tasarım. Siz?
İthalat ihracat işleri. Ne üzerine tasarım yapıyorsunuz?
Sizinki gibi hain planlar üzerine değil tabii. Moda tasarımı okuyorum.
Kolunuzdaki bileklik çok şık. Kendi tasarımınız mı?
Hı hı, ben yaptım. Hobi olarak takı tasarımı da yapıyorum bunun gibi işte.
10 parmakta 10 marifet. Bravo.
Teşekkür ederim. Size çok ayıp olmazsa benim gitmem lazım. Provam var da.
Prova?
Halk dansları. Ya amatör olarak oynuyorum.
Marifetler 11 oldu. İsterseniz sizi ben bırakayım. Benim gibi densizin biri yine sizi ıslatabilir.
Yok sağ olun, zahmet etmeyin, ben giderim.
Elinizde paketlerle zor olur şimdi. Garson bey, hesap lütfen.
Bilemedim. Hepsi birbirinden güzel. Peki siz ne önerirsiniz?
Özel biri için mi düşünüyorsunuz?
Hem de çok özel.
O zaman ben bunu tavsiye ediyorum. Öbürlerinden daha pahalıdır ama çok klastır.
Peki ne kadar?
280.
255 olsa olur mu?
Olsun bakalım.
Tamam o zaman hemen bunu paket yapalım.
Tabii.